Dolayısıyla Londra'daki bu karma karışık devasa veri havuzu sayesinde belirlenen algoritmalarla bütün bu veriyi, oranları Londra'daki kumar borsası dünyadaki bütün kumar sitelerine paylaşırlar. Kumar siteleri de bu oranları, gerçek istatistiğe dayanan oranları alıp ona göre açtıkları için bahisleri zarar etmezler. Yani kasanın kazanacağı sistem Londra'daki bu kumar bahis yazılımlarıdır esas olarak ve buraya da bunların oranlarını alırsanız zaten kazancınızın yüzde on beşini yirmisini direkt Londra'ya bırakıyorsunuzdur. Yani Türkiye'de Türkiye'deki resmi İddaa var ya, o İddaa dahil Türkiye'de bile resmi kumar oynadığınızda paranızın yüzde yirmisi Londra'ya gidiyor. Çünkü bu oranları, bu karma karışık şeyi belirleyebilecek başka bir sistem dünyada kuran henüz yok. Şimdi bunlar Türkiye'de uzun zamandır artık istatistikleri bunlar gerçek anlamda çalıştıkları için İngiltere'deki bu kumar merkezleri Türkiye'deki ikinci lig, üçüncü lig gibi yerlere bunlara bahis oynatmıyorlardı. Bunlar şikeli kategorisine koyuyordu. Bunları oran vermiyorlardı bunlarla ilgili. Dolayısıyla da Avrupa'daki, dünyanın farklı yerlerindeki normal gerçek kumar siteleri Türkiye'deki bu ikinci ligi ve üçüncü ligi koymuyorlardı. Bunlar şaibeli, bunlar şikeli ligler koymuyorlardı. Fakat bizim federasyonumuz bunu görmezden geldi. Ya bu bahis siteleri bile, Londra'daki bu bahis merkezi bile şikeli diyor bizim ikinci ligimize, üçüncü ligimize. Biz bunu niye dikkate almıyoruz? Burada bir şeyler var, bir araştıralım. Ne şikesi dönüyor burada, ne dönüyor falan demediler. Hatta ben size bazı isimler falan verdim. Dedim ki bak bu adam yasa dışı bahis sektöründe ikinci ligden futbol takımı satın alıyor. Bu adam Adana'da yasa dışı bahis sektöründe gitmiş Adana'da kadın voleybol takımı almış. Bunlar yasa dışı bahisçi, kumarcı, bunlar nasıl Türkiye'de kulüp sahibi oluyorlar falan diye anlattım bunları. Ama bizim federasyonumuz, bizim spor bakanlığımız, hükümetimiz, savcılarımız vesaire görmediler. Niye? Hepsi yemlendiği için görmediler yani.